Türkiye'de yepyeni bir ikili yaratıyoruz, ben ve Fırat. Fırat, şimdi soru sormak o kadar kolay değil, doğru mu? Aman efendim, gel. Ablacığım merhaba.
Merhaba efendim.
Ben e, gazeteciyim biliyor musun? E, <clears throat>
Olabilir.
Eyvallah, sağ olasın.
sen beni tanıdın mı?
Vallahi yabancı gelmedi mi?
Ha, gelmedi televizyondan. Biz Fırat'la ilk defa çıkıyoruz. Fırat dedi ki ben halkın çocuğuyum. Gördüğünüz gibi ben konuşuyorum. Fırat'ta tık yok. Neyse. Şimdi gelelim. Merhaba.
Hastanım hastan. Senin o kalbin, o beynin.
Vallahi ya.
Yerim ben seni.
Ha, emekli. On, kaç paralık emeklilersin sen? on beş binlik mi, yirmi binlik mi, yirmi beş binlik mi?
on beşlik.
Sen on beşliksin. <laughs> Sağ olasın. Bir de oraya bakalım. Arzu teyzeciğim, sen de el sağsın. Radikal Tahammülsüz seyrediyor musun? Her sabah.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, sağ ol.
Çok seviyorum seni.
Yeni bir işe e, koyulduk. Malum haliniz, Türkiye sokaktan besleniyor. Oturduğun yerden konuşmanın hem bir karşılığı yok hem de hayattan kopuk olduğu için bir anlamı da yok. Şimdi biz Kadıköy Çarşı'ya geldik. En iyi bildiğimiz yer. Fırat, oradasın. E, Türkiye'de yepyeni bir ikili yaratıyoruz. Ben ve Fırat. Fırat, şimdi soru sormak o kadar kolay değil. Doğru mu? E, peki sen e, bu soruları sorarken bana yardım edecek misin? Belki. Hadi gel bakalım bir başlayalım. Efendim, burada çiçekçilerin yanından geçiyoruz. Aman efendim gel. Ablacığım merhaba.
Merhaba efendim.
Ben e, gazeteciyim biliyor musun? E, <clears throat> yıllarca çalıştım.
Olabilir.
Sana bir iki şey sorabilir miyim?
Yok şu an mı?
Ha?
Şu an hiç müsait değilim abi.
Ama bir tane bundan alacağım. Fiyatları da sorun.
Tamam da yok yok.
İstemiyorsun. Neden?
Şu an hiç müsait değilim.
Bak gördüm, başka bir çiçekçi arayalım bakalım. Burada bir de buraya gelelim. Öyle geçelim. Fırat, insanlar konuşmaktan mı korkuyor acaba?
E tabii çünkü ne diyecek yani? <laughs> Başına bela.
Her şey çok pahalı. Gel bakalım bir de şu amcaya bakalım. Geldik geldik geldik. Baba nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Sen beni tanıdın mı?
Vallahi yabancı gelmedi mi?
Ha, gelmedin, televizyondan tanıdın. Baba bir şey soracağım.
Tabii.
Benim çocukluğum bu çarşıda geçti.
Evet.
Tamam mı? Ee, ben elli dört yaşına geldim.
Evet.
Sen kaç oldun?
Ben de altmış üç.
Maşallah.
Ha.
Demek ki ben çocukken de sen yine buralarda.
Buradaydım.
Şimdi memlekette diyor ki insanlar para yok.
Evet.
Ee, dolayısıyla biz bu çiçekleri eskiden alır annemize bile verirdik.
Tabii ki.
Nedir şu anda durum, memleketin durumu nedir?
Vallahi herkesin de para yok diyorlar ama abicim parayı öyle güzel harcıyorlar ki vallahi hiç kimse. Hiç sıkıntı yok be. Vallahi sıkıntı.
Peki senin işlere yansıyor mu bu?
Ufak tefek oluyor Allah'a şükürler olsun. Yani çok aşırı.
Ya, olumlu olumsuz.
Yani pek de olumlu değil, pek de olumsuz değil yani orta derece bir şey.
Peki bir soracağım, çiçeğe mi düşman memleket <laughs> yoksa para mı ya?
Yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Millet abicim, milletin işi gücü çay kahve, pasta börek. Başka bir şey yok abi, hiçbir şey yok.
Boş konuşma. Sana, sana bir şey soracağım.
Giyim mağazasına git bir şey bulamazsın.
Şimdi
Başka yere git bir şey bulamazsın ama giyimde, kahvede, orada burada her şeyde var.
yemeğe içmeye var diyorsun.
Var abi, var var var.
Baba şimdi sen buranın nabzını tutarsın. Bir de burası Kadıköy. Ee, bu son dönemde Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olarak tartışmalar var. Sence toplum Mansur bak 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 kapatabilirsin.
Bak, yo yo ararım abi.
Sence Mansur Bey'e mi daha yakınlar, Ekrem Bey'e mi daha yakınlar yoksa Tayyip Bey mi devam eder?
Vallahi abi, hiçbirine bir şey söyleyemiyorum abi. Artık o kadar her şeyden nefret etmişiz ki. Anladın mı? Yani kim gelirse gelsin, kimse hiçbir şey abicim yani. Götüren götüren yani. Bunun ötesi yok abi.
İkisi arasında fark yok diyorsun.
Yani demeyeyim de boş ver. Herkes kendi günahını kendisi çeksin.
Son soru. Sen önüne sandık gelsin istiyor musun yoksa umurunda değil mi? Yani seçim seçim olsun istiyor musun yoksa çok da umurunda değil mi?
Ne neyi anlamadım. Vallahi abicim şimdi memleket bu kadar karışıkken seçim olsa da olur, olmasa da olur ama olsa daha iyi olur tabii ki. Artık yeter de bir şeylerin yani dur demek lazım yani.
Bir şey soracağım sana. Gelen müşteriler daha çok C H P'lilerdir herhalde burada değil mi?
Ya bu C H P'li ta Beylikdüzü'nden geliyorlar abi.
Yapma be.
E tabii canım, ta Gebze'den, İzmit'ten, oradan buradan geliyorlar yani.
E o zaman para var hakikaten, yemeğe içmeye var.
Abi var, millette para var, yok diye bir şey yok abi. Var, ben anlamıyorum.
Sana son bir şey soracağım. Mesela bugün ben anneme gidecek olsam, mesela bunu çok sever.
Hı hı.
Böyle bir şey şu anda kaç para?
Abi o şimdi şu anda altı yüz elli.
altı yüz elli.
Yani normal, normal bir çiçekçi de bunu bir buçuktan aşağı vermez.
Pazar, pazarlık yapar. Peki mesela bunda pazarlık payı ne oluyor? Sen bilirsin onu.
Ne olsa olsa elli lira olur.
elli lira.
Anladın?
Anladım. Sana teşekkür ettim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Hadi eyvallah, sağ ol.
Sağ olun.
Gel bakalım. Evet Fırat. Şimdi <laughs> nasıl lan ilk kez şimdi? Oğlum ben her zaman halkın içindeyim. Sen neredesin? Gel bak şöyle gidelim. Arkadaşlar ben size biraz burayı da anlatayım bilmeyenler açısından. Ee, burada biz şu anda Kadıköy Çarşı'nın en önemli yerindeyiz. Böyle gideceğiz Fırat. Orada millet orada. Asıl millet orada. Biz Fırat'la ilk defa çıkıyoruz. Fırat dedi ki ben halkın çocuğuyum. Gördüğünüz gibi ben konuşuyorum. Fırat'ta tık yok. Ondan sonra e, bir şey söyleyeceğim Fırat. E, bu şeyler e, halkın içinde yaptığımız e, yayınlar daha çok izlenir diye bir duygu var. Bu doğru mu?
Tabii çünkü insanlar da kendini görmek istiyor.
Aha.
Evet. Zaten her gün ekranlarda konuşan kafalar olduğu için.
Ha, ka- kafalardan bıktılar. Şimdi bak e, Beyaz Fırın'ın oraya e, gideceğiz. Beyaz Fırın'ın orası benim çocukluğumdan beri İstanbul'un en önemli yerlerinden birisi. Çok da severiz. Fırat'cığım gel böyle. Hah bak bunu bir çek. Ee, arkadaşlar bizim Kadıköy'ün Kadıköy'ün e, köpekleri e, son derece e, ünlüdür. Burada e, eski dönemdeki olduğundan farklı olarak artık şimdi e, bütün bunları şey yapmıyoruz. E, köpekleri burada yine kimse dokunmuyor. Başardık onu ama Türkiye'nin dört bir tarafında maalesef öldürüyor. Yürü Fırat. Haydi bakalım. Bak çorapçıya bak ya. Burada bak buradan baktığında ne kadar çok. Arkadaşlar Kadıköy Çarşı çorap meselesi, işte takı meselesi. Bunlar ucuz, insanlar gelip buradan alıyor. Galiba bunlar da taklit mi Fırat, orijinal mi bakayım? Ha? Nakit bak.
Nakit iki yüz.
Nakit iki yüz, kredi kartı iki yüz yirmi. Bu tabii taklit herhalde değil mi bunlar?
Yani.
Abi göstermeyen millete hedef, devam edelim. Gel bakalım.
Niye nakit iki yüz, kredi kartı iki yüz yirmi dedi?
E, yüzde yirmi babacığım.
Neyse. Şimdi gelelim.
Merhaba.
Merhaba.
Hastanım hastan. Senin o kalbin, o beynin.
Vallahi. Arzu, te Arzu teyzemle birlikte fotoğraf çekiliyoruz şimdi. Bir de oraya bakalım. Arzu teyzeciğim, sen de esas Radikal Tahammülsüz seyrediyor musun? Her sabah.
Evet.
Hayır. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, sağ ol.
Çok seviyorum seni. Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Ya ne kadar enteresan. Gördüğün gibi hala halkta karşılığım var. Senin sandığın gibi değil. Beni itip kakıyorsun. Ama efendim gel, gel şimdi şuraya bakalım. Bak Fırat, Fırat. Şimdi bak burası e, çok aslında Türkiye'de çok bir dönem Kadıköy'de çok da gayrimüslim falan vardı. Bu beyaz fırının olduğu yerde dünyanın en güzel paskalya çöreği olurdu. Halen de öyle. Onu da söyleyeyim. Hemen yanında Şekerci Cafer var. Şekerci Cafer'de de e, acaba bu şey Cafer değil, yani Halk T V Cafer değil, bu Şekerci Cafer yani. Burada da çok güzel şekerler olur. Bizim kanalla ilgili olarak da buradaki insanlar herhalde bizi seyreden insanlar. Gel bakalım şöyle ya, e, balıkçılara gidelim gel. Balık fiyatlarına bakalım seninle. Fırat'cığım şimdi bak bu Balıkçılar Çarşısı'na gidiyoruz. Balıkçılar Çarşısı acayip güzeldir. Bir de mercan var. Fiyat soralım mercanda. Hadi bakalım arkadaşlar. Patron nasılsın? İşler yolunda mı? Sen gel gel. Gel ya gel bir merhaba diyelim sana ya.
Enver abi merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol abi.
Nasıl işler?
İyi abi Allah.
Hoş bulduk. Ya bu Kadıköy'de ben kendime anı biriktiriyorum. Bu Kadıköy'de çarşıda e, eskiden benim çocukluğumda falan burası cıvıl cıvıldı. Şimdi insanlar değişmiş, müşteri değişmiş. Bir de çalışanların çoğu göçmen değil mi?
Aynen aynen evet. Aynen öyle.
E, onu bana bir anlatsana. Çok göçmen var mı? Alım gücü nasıl?
Göçmen var ama yani çocuklar geliyor oradan mecbur. Üç ay burada şey yapmak için, ekmek yemek için başka çareleri yok.
Milletin parası yok diyorlar, doğru mu?
Vallahi Kadıköy'de değişmiyor. Başka yerlerde var da doğru söylüyorsun.
Peki senin e, şeyine, senin cebine değişen bir şey var mı? Eskiye göre daha mı iyi, daha mı kötüsün?
Ben ben kendim iyiyim yani. Ben emekli olduğum için.
Ha emekli. On, kaç paralık emeklilensin sen? on beş binlik mi, yirmi binlik mi, yirmi beş binlik mi?
on beşli.
Sen on beşliksin. <laughs> Sağ olasın. Görüşürüz. Kendine dikkat et.
Oldu Enver abi.
Sağ ol. Hoşça kal. Haydi bakalım. Burada mercan ünlü malum. Geçelim buradan. Devam ediyoruz. Efendim bizim balıkçılar. Şimdi balıkçılarda fiyatlara bakacağız. Bir bakalım buradan gel. Balıkçılarda Jumbo altı yüz.
Buyurun efendim.
Bu bir şey söyleyeceğim. Lüfer var mı lüfer?
Ya baba lüferi kime vereceğiz? bin beş yüz lira tanesi üç yüz gram balık.
Kimse almıyor değil mi lüfer?
Yok.
Sarı kanat var mı?
Var. sekiz yüz lira.
Ama bunlar çok küçük şey. O zaman deniz artık bu sene balık vermiyor.
İrisi var bin beş yüz satıyor adam sarıkanı.
E yenmez ki o ya.
Ee, ya gördün mü?
Yani yerken miden... <laughs>
Nereden biz onu yiyeceğiz oğlum?
Peki bir şey, te, balık yiyemiyoruz artık değil mi?
Yok. Yok.
E ne, ne alacağız?
Şimdi sen buradan?
Ben de soracaktım işte.
Bir sor bakayım, ben de alacağım.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum ki ne nasıl bir şey.
Niye balıklar gayet güzel.
Şey, fırına sürelim.
Tamam, çupra bir tane fırına sür.
İstavrit al.
İstavrit al.
iki yüz lira mı?
İstavrit fırın olmaz.
Yok.
Hamsi al yüz elli lira.
Yok, onu da istemem.
Ağır balık.
Şuralardaki balık.
Palamutlar bu sahne değil mi?
Sonra palamut.
Palamut bu sahne.
Hamsiyle yüz elli yaptım, yüz elli abi.
Palamut aldın mı yiyeceksin.
Aldım iyice. Peki şey soracağım. Ee, lüfer bu sene hiç olmadı. bin beş yüz lira diyor abi. Lüfere bin beş yüz.
Alınmaz.
Doğru abi.
Ulan midene oturur.
Kelle paça yerim vallahi, lüfer yemem.
<laughs> Tamam.
Tabii, nasıl hocam, iyi misin?
Vallahi iyiyiz işte. Şimdi insanlara yayında çarşı pazarı gösterir. Sen bana şey söylesene. Bugün ama doğru söyle. Deniz balığı hangisi?
Bugün deniz balığı hamsi çıktı, istavrit çıktı. Çok güzel. Tekir, barbun.
Ama doğru yalan kullan.
Ha?
Tekir, barbun çıktı efendim. Çok güzel çinekop çıktı.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bizim zamanımızda istavrit için deniz kuru fasulyesi derlerdi.
Evet, evet.
iki yüz liraya deniz kuru fasulyesi olur mu?
Şu anda e, pahalı ama eskiden seksenli yıllarda, yetmişli yıllarda kuru fasulyeydi bu.
Peki bu bu yetiştirmeleri istemiyorum ben.
Herkes yerdi bunu.
Deniz balığı yiyeceksen bugün ne alınacak?
Deniz balığı bugün kalkan, bir de olta devreye geldi.
Kalkanı millet yiyemez. Olta, olta levreği kaçak kilosu.
Yiyemez. altı yüz kilo şu anda. Evet.
Bir tanesi bu değil mi o?
Evet, evet.
Peki o ne kadar geliyor bir tanesi?
Bir kilo iki yüz gram bir tane.
Kimse palamutun taze diye almasın, bu sahne değil mi şimdi?
Tabii şoklu, evet, şoklu.
Ama bir yenir, yenir.
Gelir. Gelir.
Tamam, sağ olasın, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hayat bize neler gösteriyor. Benim balıkçı da orada. Benim balıkçıya doğru gidelim. Ee, çarşı çok pahalı e, şey.
Kalabalık ama insanlar
Bir şey alan yok. Ve bir şey söyleyeceğim. Bakıyor, fiyat soruyor, gidiyor. Kadıncağızı görmedin mi? Gel bakalım buraya. Burası bak benim balıkçı burası. Ee, Fırat. Mesela evde ne yapılır? Gel bakayım. Burada bak çinekop var. Çinekop var. beş yüz elli çinekop ama iyidir. Bir de şey var. Sarı kanat var. Gel bir sarı kanata bakalım. Ne haber? Hoş bulduk. Gelsene şu sarı kanata bir bakalım. Sarı kanat. Lüfer yok değil mi? Sarı kanat. Bundan bir kiloda sekiz tane mi oluyor? altı tane oluyor. Fırat bana bir dön bakayım. Şimdi burası burası benim e, şey. Biraz Kadıköy'de elli yüz lira fark olabilir ama şu zeytinlerin güzelliğine bak. Patron bir şey soracağım sana. Şimdi her şey acayip pahalı.
Haddinden fazla.
Çok pahalı. Peki senin e, satışını etkiliyor mu yoksa ne kadar etkiler mesela?
E, etkiler ya. Yani milletin alım gücüne.
Ya şöyle düşün. E, Ciro mesela geçen seneyle buraya ne düşer?
Ciro, ciroyu fark etmiyor. Aynı oluyor ama e, şeyler, e, karlar düşüyor aşağı.
Düşüyor, bir de zam geliyor sürekli.
Zam geliyor devam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi adam bir kilo zeytin alsa anca bundan alacak ya da bundan alacak.
Ancak onu herkesin alım gücüne göre.
Ama benim anladığım kadarıyla eskiden ben bak e, kırk beş yıldır Kadıköylüyüm. Ben ha ben hiç bu kadar korkunç bir dönem görmedim.
Ben elli sekizden beri Kadıköy'deyim. Yok, çok çok fena. Allah gençlere yardım etsin. Hiç kimsede alım gücü kalmadı.
Sana bir şey soracağım son. Ben gazeteci olduğum için soruyorum. Sandık gelsin istiyorlar mı insanlar?
E tabii gelsin istiyorlar, vursunlar yüzüne ama gerçi İstanbul'da tamam bir bir halledin.
Peki bir şey soracağım. E, böyle bak.
Baksana sandık gelsin istiyorlar. Burada kurudum. Şu zeytinlere bir bakalım yakından. Bak zeytinler burada. Zeytinler Gemlik güzeli iki yüz yirmi dokuz sekiz yüz. Ee, şey e, yine Gemlik'in daha iyisi üç yüz kırk dokuz. Karışık zeytin var. iki yüz seksen dokuz, gel böyle. Bunlar rengarenk, çok lezzetlidir ha bunlar. Bunlar o iki yüz yetmiş dokuz. Bak e, tokat, bunlar yaprak. Yaprağı görüyor musun? Bunlar da ızgara zeytin. Onlar da üç yüz liraya geldi. Bodrum kırma. Yani baktığın zaman e, bu çarşıya geldiğinde e, şey yapmam mümkün değil. Yani e, bir, bir bin bin beş yüz lira cebine koymadan alışveriş de yapamazsın. Bu da balıklı değil, balıksız. Ya e, istavrit'in e, iki yüz lira olduğu bir dönemdeyiz. Çok felaket. Haydi yürümeye devam edelim. Gel bakalım. Burada. Şimdi bak bu turşucuya da bak. Buralarda da zeytin vardır. Bunlar e, Kadıköy Çarşı'nın şeyi, e, bilinen yerleri. Şöyle gidelim. İleride de bir ekmek fiyatlarına da bakalım. İster misin? Ya memlekette insanlar ekmek alamıyor. Bak bu buranın, bu buranın sembolü. Sembolü. Bu yalnız e, kızınca saldırır. Nasılsın babacığım? İyi. Haydi bakalım. Gel devam edelim. Sebze meyve derken yukarı doğru çıkıyoruz. Evet. Şimdi ben burada e, şey yapayım. E, çok kabaca bunları yaptık. E, burası da işte petek fırın. Bakın arkadaşlar, artık kırk çeşit ekmek var içeride. Gel şöyle bir. Ben ek, şeyi burada alırım. Ben çocukluğumda ben çocukluğumda galeta alırdım. Şimdi kiloluk artık galetalar. Görüyor musun galetaları buradan? Bak farklı farklı.
Kamerada çok iyi değil bu arada.
Öyle mi?
Her şeyi isteme benden.
Kameralar iyi değil mi ya?
Ben iyi değilim kamerada.
Ha sen iyi değilsin. Burada bak kırk çeşit ekmek var. Onlara da bak. Yani diyeceğim o ki aslında e, insanların e, alabileceği çok şey var ama alabilecek paraları yok. Yarın bir gün de şu e, Ekrem Bey, Mansur Bey tartışmasını yaparız, olur mu? Evet. Şunu söylemek istiyorum sana ben. Çok kabaca şöyle e, tamamlamak gerekirse, bugün ilk defa sokağa çıktık. E, yeniden Radikal Tahammülsüzler'de bunu yapacağız. Gördüğünüz gibi gittiğimiz yerlerde bizim e, bir şekilde kanalımızı izleyenler, dinleyenler var. O zaman ne diyoruz? Fonsuz, patronsuz ve de korkusuz.